Kafama Takıldı Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Tarihteki büyük yalanların ilk bölümünü geçtiğimiz haftalarda yayına vermiştim. Bu şimdi ikincisi. Hepimiz tarih kitaplarının mutlak doğruları anlattığını düşünüyoruz demiştim o zaman ama ya o kitaptaki bilgilerin bir kısmı asırlardır süregelen yanlış anlamalar, abartılar veya tamamen uydurma hikayelerse? Bugün sizlerle birlikte tarihin derinliklerinde gezinirken kulaktan kulağa yayılmış ve zamanla gerçek olarak kabul edilmiş bazı büyük yanılgıların izini süreceğiz. Başlayalım. Viking kasklarında boynuzlar yoktu. İlk yalanımızla başlıyoruz. Hollywood filmlerinden çizgi filmlere Viking savaşçılarını hep nasıl görüyoruz? Başlarında boynuzlu kasklar. O kocaman, muhteşem boynuzları olan heybetli kasklar. Peki size Viking kaskları üzerinde boynuz filan olmadığını söylesem? Evet, durum bu. Arkeolojik kanıtlar bize gösteriyor ki Vikingler boynuzlu kask takmıyorlardı. Şimdiye kadar bulunan Viking kaskı kalıntılarının hiçbirinde boynuz yok. Savaş sırasında başınızda kocaman boynuzlar olsa çok da kullanışsız olurdu herhalde. Düşman gelip çekiverse ne yapacaksınız ya da ağaç dallarına takılırsanız? Bu yalanın nereden çıktığını merak ediyorsanız suçlu büyük ihtimalle 19. yüzyıl romantik dönemi ve Richard Wagner'ın operalarıdır. Wagner'in Nibelungen'in Yüzüğü operasında Viking tanrıları boynuzlu kasklar giyiyorlar ve bu imaj zamanla popüler kültüre yerleşiyor. Gerçek Viking kaskları ise çok daha pratik. Genellikle basit metal veya deri başlıklar kullanıyorlardı. Yani bir Viking görseniz onu boynuzlu kaskından tanıyamazsınız. Belki baltasından ya da gemisinden tanırdınız ya da yağmacılığından. Gelelim Türk kahvesine. O harika kokusu, köpüğü, yanında ikram edilen lokumu, suyu ya da likörü. Peki size Türk kahvesinin aslında Türkler tarafından icat edilmediğini söylersem, aman beni linç etmeyin, gerçek bu. Kahve ilk olarak Etiyopya'da keşfediliyor ve Yemen'de yaygınlaşıyor. 16. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'na geldiğinde ise bambaşka bir kültüre dönüşüyor. Yani kahve bizim icadımız değil ama biz ona kendi kültürümüzü kattık. Osmanlı döneminde de öyle büyük bir kahve kültürü gelişiyor ki kahvehaneler sosyal hayatın merkezi haline geliyor. Hatta biliyorsunuz evlilik tekliflerinde bile bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye kahve ikram etme geleneği yerleşiyor. Yani kahvenin kendisini icat etmemiş olsak da ona verdiğimiz değer ve yarattığımız kültür sayesinde dünyaya Türk kahvesi olarak yayılıyor. Bu da az bir şey değil elbette.
Orta Çağ'da insanlar 30 yaşına gelmeden ölüyordu diye bir cümleyi mutlaka duymuşsunuzdur. Yani ortalama yaşam süresinin 30-35 yıl olduğu söylenip durur. Bu doğru mu peki? Hem evet hem hayır. Burada bir istatistik yanılgısı var. Orta Çağ'da ortalama yaşam süresi gerçekten düşüktü ama bu insanların 30'lu yaşlarda öldüğü anlamına gelmiyordu. Ortalamayı düşüren şey çocuk ölümlerinin çok yüksek olması. O dönemde doğan çocukların neredeyse yarısı 5 yaşına gelmeden hayatını kaybediyordu. Bu felaket bir rakam. Ama 5 yaşını geçen bir insan genellikle 60'ına 70'ine kadar yaşayabiliyordu, savaşlarda öldürülmezse. Orta Çağ'da 80-90 yaşında insanlar dahi olduğu biliniyor. Günümüzdeki kadar yaygın değildi elbette. Yani Orta Çağ'da yaşayan bir insan 30'una geldiğinde işte artık yaşlandım, ölmek üzereyim diye düşünmüyordu. Onlar da uzun yaşamak istiyorlardı ve birçoğu da başarıyordu. Leonardo da Vinci'nin ünlü tablosu Mona Lisa'ya bakınca ne görüyoruz? O gizemli gülümsemesi, dikkatli bakışları. E peki ya kaşları nerede? Popüler bir inanışa göre Rönesans döneminde kadınlar kaşlarını tamamen alıyorlardı. Bu yüzden Mona Lisa'nın da kaşları yoktu. Haha, bu doğru değil. 2007'de yapılan detaylı araştırmalar Mona Lisa'nın aslında incecik de olsa kaşlara sahip olduğunu ortaya çıkardı. Anlaşılan o ki tabloya yüzyıllar boyunca uygulanan temizlik işlemleri sırasında bu hassas detayların bir kısmı silinmiş. Yani Mona Lisa aslında kaşsız değildi. Bakın şimdi orada ne yaptığımın farkına vardınız mı? Yeni bir bilgi verirken aynı zamanda başka bir yanlış bilgiyi de düzeltmiş oluyorum. Rönesans döneminde kadınların kaşlarının tamamen alındığı bir mit. O dönemde evet yüksek alın moda. Bazı kadınlar saç çizgilerini geriye doğru alıyorlar hatta. Ama kaşsız dolaşmak gibi bir moda da yoktu. Görüyorsunuz bazen bir yalan diğerini doğuruyor ve tarih boyunca yanlış anlaşılmalar katlanarak büyüyor. Albert Einstein deyince aklımıza gelen ilk şey E eşittir mc kare. MC square, hadi İngilizce harfleri söyleyince bari onu da öyle mc kare diyelim Türkçe. Enerji ve kütle arasındaki ilişkiyi açıklayan bu muhteşem denklem modern fiziğin temel taşlarından birisi. Fakat burada ilginç bir nokta var. Einstein gerçekten bu formülü buldu ancak popüler kültürün bize anlattığı gibi aniden bir ilham gelerek değil. Birçok filmde ve hikayede Einstein'ın bu formülü bir anda bir deha pırıltısıyla bulduğu anlatılıyor. Ancak gerçekte Einstein bu denkleme bir dizi matematiksel çalışma sonucunda adım adım ulaştı. Üstelik formülün ilk versiyonlarında bazı küçük hatalar da vardı ve bunları daha sonra düzeltti. Dahası Einstein formülü ilk yazarken E eşittir mc kare şeklinde değil, farklı sembollerle ifade etmişti. Bu formül ancak yıllar sonra diğer fizikçiler tarafından bugün bildiğimiz haliyle sadeleştirildi. Yani Einstein kesinlikle bir dahi, bu formülü bulan kişi ama böyle eureka anları Hollywood'un bize gösterdiği kadar da dramatik değil.
Sanat tarihi deyince akla gelen en dramatik hikayelerden biri Vincent van Gogh'un kendi kulağını kesip bir hayat kadınına vermesi. Bu hikaye büyük ölçüde doğru ama bazı detaylar yanlış anlaşılıyor. Popüler kültürde genellikle Van Gogh'un tüm kulağını kestiği anlatılıyor. Oysa gerçekte ressam sadece kulağının bir kısmını, muhtemelen de kulak memesini kesti. Tıbbi kayıtlar ve tanık ifadeleri de bu yönde. Ancak kulağını neden kestiği konusunda farklı teoriler var. En yaygın inanışa göre şiddetli bir depresyon ve psikoz nöbeti sırasında bunu yaptı. Bazı araştırmacılar ise bunun arkadaşı Paul Gauguin'le yaşadığı bir tartışma sonrasında gerçekleştiğini öne sürüyor. Kulağını verdiği kadının bir hayat kadını olduğu doğru ancak kadının bununla ne yapacağını bilemediği ve şok olduğu da bir gerçek. Yani Van Gogh'un dramatik hikayesi gerçek ama detaylar oldukça farklı. Isaac Newton ve başına düşen elma hikayesine gelelim. Çocukluğumuzdan beri duyuyoruz bu anekdotu. İşte Newton bir elma ağacının altında otururken başına bir elma düşüyor ve böylece yer çekimi fikrini geliştiriyor. Peki bu gerçek mi? Tam olarak değil. Newton'un kendisi bir elma ağacı gördüğünü ve elmaların düşüşünü gözlemlediğini anlatmış ama hiçbir zaman başıma elma düştü dememiş. Bu dramatik detay zamanla hikayeye eklenmiş. Aslında Newton'un yer çekimi teorisi ani bir keşif değil. Yıllarca süren matematiksel çalışmaların sonucu. Elma anekdotu belki de bir ilham kaynağı olmuştur ya da Newton'un fikirlerini açıklarken kullandığı bir metafor olarak vardı. Üstelik Newton yer çekimini tek başına da keşfetmiyor. Daha önceki bilim insanları da cisimlerin neden düştüğüne dair teoriler geliştirmişti. Newton'un başarısı bu olguyu matematiksel olarak formüle etmesi ve evrensel bir yasa haline getirmesi. Bazen gerçek efsaneden daha az dramatik oluyor elbette. Okulda hepimiz şunu öğreniyoruz. İnsanın 5 duyu organı vardır. Görme, işitme, koklama, tatma ve dokunma. Gerçekten sadece 5 duyumuz mu var? Kesinlikle hayır. Modern bilim insanların en az 9, bazı sınıflandırmalara göre 20'den fazla duyuya sahip olduğunu kabul ediyor. 5 duyu fikri Aristoteles'in 2300 yıl önceki sınıflandırmasına dayanıyor ve doğal olarak çok eskimiş durumda. Peki diğer duyularımız neler? Bazıları propriosepsiyon, vücut pozisyonu. Gözlerini kapatsanız bile ellerinizin, ayaklarınızın nerede olduğunu bilmenizi sağlıyor. Denge duygusu. İç kulaktaki sıvılar sayesinde dengenizi koruyorsunuz. Termoreseptörler sıcaklık ve soğukluğu algılamanızı sağlıyor. Nosiseptörler, bunlar acıyı algılamanızı sağlıyor. Ve zamanı algılama hissiniz var. Bir dakikanın ne kadar sürdüğünü hissetmenizi sağlıyor. İşte açlık hissi, susuzluk hissi var. Bunların hepsi ayrı reseptörler ve sinir yollarıyla işleyen farklı duyular. Yani insanın 5 değil çok daha fazla duyusu var. Ama okullarda hala niyeyse bu 5 duyudan bahsediliyor.
Çocukluğumuzdan beri duyuyoruz. Büyük Çin Seddi uzaydan çıplak gözle görülebilen tek insan yapımı eserdir. Bu inanış o kadar yaygın ki neredeyse herkes doğru olduğunu düşünüyor. Ama gerçek şu ki bu tam bir efsane. Astronotlar defalarca doğruladı bunu. Büyük Çin Seddi Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan, yani yaklaşık 400 kilometrelik bir yükseklikten dahi çıplak gözle görülemiyor. Seddin genişliği en fazla 9 metre. Yani bu mesafeden görülemeyecek kadar ince. Üstelik rengi de çevresindeki doğal araziden pek ayırt edilemiyor. Uzaydan çıplak gözle görebildiğimiz şeyler genellikle şehir ışıkları oluyor. Büyük barajlar, bazı geniş otoyollar veya çok büyük tarım alanları. Ama Çin Seddi maalesef hayır. Bu efsane muhtemelen 1930'lu yıllarda bir dergide yayınlanan, daha sonra giderek büyüyen bir abartı. O kadar yerleşmiş ki birçok ders kitabında bile bu yanlış bilgi yer alıyor. Yani dostlar, eğer bir gün uzaya çıkacak olursanız Çin Seddi'ni göreceğinizi umarak boşuna vakit harcamayın. Tarih derslerinde çoğumuz Çaka Bey'in Türkiye'nin ilk donanmasını kurduğunu öğrendi. Hatta ilk Türk amirali olarak anılıyor. Peki bu bilgi doğru mu? Tam olarak değil. Çaka Bey çok önemli bir denizci ve komutan, ancak ilk Türk donanması kavramı biraz yanıltıcı. Çünkü Çaka Bey'den önce de Türkler denizcilikle uğraşıyordu. Çaka Bey 11. yüzyılda İzmir merkezli bir deniz beyliği kurdu ve Ege'de önemli başarılar elde etti. Ama ondan önce de Selçuklular döneminde deniz aktiviteleri vardı. Ayrıca Orta Asya'daki Türk toplulukları da göller ve nehirlerde çeşitli tekneler kullanıyorlardı. Çaka Bey'in önemi Anadolu'da sistemli bir deniz gücü oluşturması ve bunu etkin bir şekilde kullanması, ama ilk sıfatını kullanmak tarihsel açıdan tam da doğru değil. Tarihte ilk kavramını kullanırken her zaman dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü mutlaka daha önce de benzer girişimlerin varlığına bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak daha pek çok hikaye var. Bu yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.